Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu haftaki dersimizde sizlere videonun ses ayarlarıyla oynama gibi birkaç farklı özellikten bahsedeceğim. Şimdi tekrardan yeni bir proje açıyoruz. Projenin ismimizi yine teknik yazalım. Bu sefer de böyle D'ye unutmuyoruz kaydedeceğimizi. Hızlı yapıyorum bu sefer. Çok uzun tutmamak adına, sıkılmamanız adına. Açılacak. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken hemen dosyayı import etmekti. İki şekilde yapabiliyorduk. Masa üstünde de var. Buradan sürükle bırak. Şimdi iki tane videoyu alıyorum arkadaşlar. Sizler böyle çekemiyor olabilirsiniz. Buraya çift tıklayarak da çekebiliyordunuz. Hatırlayın. Şimdi arkadaşlar hemen buraya dosyalarımı attım. Şimdi sekans açacağım değerli arkadaşlar. Sekansımı açıyorum. Gördüğünüz gibi hatırlayacağınız üzere bu videomuz bizim 1080'e 30 açalım. İdealdir. Sekansımızın adını teknik diyelim. OK diyorum. Evet, geldi. Sekans buraya hemen oluştu. Şimdi bakın burada da teknik 01 diye içi boş 0 saniye gözüküyor. Şurada da yazıyor zaten sekansın adını. Şimdi size sesin ayarlarıyla oynayacağız. Önce şu görüntüyü bir atalım şu sekansı arkadaşlar. Ön izlemeden de kesme yapabiliyorduk bu şekilde. Değil mi? Bu şekilde kesme
Bölgesi tarafına ağırlık
yapabiliyorduk. Ama ben şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Evet, bu neydi? Ayarlarıyla devam et. Etrafı kısa, bunu bir büyütelim. Şu şekilde çekelim kenarlardan. Benim bu şekilde yapmış olmam uygun sekans açmamış olduğumu gösteriyor videoya. Uğraşmadım çünkü şu anda başka bir şey göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar özellikle konuşmalarınızın altına müzik eklediğinizde radyoyu düşünün. Radyolarda nasıl konuşmacı konuştuğunda, spiker konuştuğunda müzik alttan kısık sesle geliyor. Ancak spiker konuştuğunda kısık gelirken bir anda spiker sustuğunda müzik yükseliyor, değil mi? Bir ahenk şeklinde inişli çıkışlar var. Şimdi burada da arkadaşlar aynı şekilde yapacağım. Şimdi bir tane hüzünlü müzik buldum. Bunu buraya atmıyoruz. Ses kısmına atıyoruz. Bunu da aslında şeyini ayıralım. Şimdi size bir şey öğreteceğim, gösteriyorum. Müzikle videoyu birbirinden, video ile sesi birbirinden ayırmak için arkadaşlar şunu yapıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Burada unlink var. Unlink'e gerek olmadan da yapabiliyoruz. Evet, sildim. Eğer bu şekilde yapamayan arkadaşlar varsa sağ tıklayıp herhangi birine sağ tıklayıp şurada unlink var. Unlink, link zaten bağlantı demek. Un yaptığınızda bağlantısızlık, yani müzikle sesi birbirinden ayırıyorsunuz. Aynı zamanda zaten şu Linked Selection seçtiğinizde arkadaşlar bakayım. Gördüğünüz gibi eğer bu açıksa bunu kapatın. Tamam mı? O zaman yapabileceksiniz arkadaşlar. Buna bastığınızda müzikle sesi ayırabilmek için bakın unlink'e tıklamanız gerekecek.
Dolayısıyla bunu kapatırsanız müzikle ses birbirinden arkadaşlar bağımsız olacaktır. Tekrar kapa şöyle yapayım. Allah Allah, şimdi neden böyle oldu? Ha, şunu kapatalım. Geri gel. Siliyorum. Evet, gitti. Gördüğünüz gibi unlink yapacaksınız. Müzikle sesi birbirinden ayıracaksınız. Şimdi bu müziği değerli arkadaşlar, bu müziği geliyorum bu A2'ye koyuyorum. A1 dolu çünkü gördük. A1 dolu. Şimdi bakın iki tane müzik alt alta. Şimdi bir dinleyelim.
Yani ben kalktığımda sallantıdaydık. Kalktım, gözümü açtıktan sonra halen sallanıyorduk. Baktığımda yatak bizim yattığımız odadaki kolonların kirişlere falan.
Şimdi bakın arkadaşlar, olan şey şu. Alttaki fon müziği çok fazla ses çıkarıyor ve adamın çocuğun ne konuştuğu anlaşılmıyor. Şimdi bizim bu durumu toparlamamız gerekiyor. Bakın bu durumun üstesinden gelebilmek için daha düzgün bir şekilde kurgu yapmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de arkadaşlar şuraya çift tıklıyorum. Tamam, buraya çift tıklıyorum. Buraya da çift tıklıyorum. Genişletiyorum yani aslında ses ayarlarını. Tamam. Şu şekilde yapalım. İkisinin de arkadaşlar bakın seviyesi burada. Bakın kaç dB'deymiş ses. Bakın 0 dB'den şimdi aşağı doğru çekiyorum. Birazcık kısıyorum arkadaşlar sesi. Tamam mı? Genel olarak kısıyorum sesi. 10'a kadar kesip bir deneyelim bakalım. Şimdi çocuğun sesi kalsın. Çocukla oynamıyorum. Dinleyelim. Amacım şu: çocuğun sesini bastırmasın müzik.
Yani ben kalktığımda sallantıdaydık.
Şimdi benim istediğim sadece bu da değil. Çocuğun sesini bastırması da değil. Çocuk konuştuğunda şu sesin ben kısılmasını istiyorum alttaki fon müziğinin. Bakın şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi size bunları öğretmiştim arkadaşlar. V kısa yoluydu. Yine Razor C kesmeydi. Şimdi şurada bir pen tool var arkadaşlar, tamam mı? Burada bir kalem var. P kısa yolu. Şimdi bu kalemi aldık elimize. Bakın önce şuraya bir genişletelim. Ses dalgalarını, frekanslarını bir görelim arkadaşlar. Bakın şuralarda şu dalgaların olması buralarda sesin yükseldiğini, kısıldığını gösteriyor. Bakın şurada yükseliyor, burada kısılıyor, yükseliyor, kısılıyor, yükseliyor, kısılıyor, yükseliyor, kısılıyor. Şimdi burada arkadaşlar pen tool'u aldık kalemimizi elimize. Tamam mı? Kalem aldık elimize. Şimdi bu ne işe yarayacak? Bakın şimdi. Oynatıyorum.
Yani.
Şimdi burada konuşmaya başlıyor. Yani diyor. Şimdi benim burada yapmam gereken arkadaşlar, yani dediği andan itibaren değerli arkadaşlar benim görüntüyü yapmayayım. Benim şurayı da bir genişletelim. Büyütelim. Burada yani dediği andan itibaren müziğin alttaki o fon müziğin, duygusal müziğin kısılmasını istiyorum. Bunun için de yapmam gereken arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Bakın. Şu üstteki mavi olan şu kısım çocuğun konuşması, ses 1. Bu kısım ise arkadaşlar diğer ses. Bunu nasıl büyüttüm, kısalttım derseniz şu şekilde. Rahat görebilmek adına, rahat çalışabilmek adına şu yandan tutuyorum, çekiyorum. Tamam. Şimdi bunu aşağı doğru bir alalım. Evet. Şimdi burada yani demeye başlıyor. Buraya bir arkadaşlar bu kalemle geldim. Buraya bir nokta koydum. Tamam mı? Nokta koyduktan sonra bir tane daha nokta koyuyorum. Birkaç tane böyle noktalar koyuyorum. Koyuyorum, koyuyorum nokta. Şimdi bu noktalardan aşağı doğru çekeceğim. Tamam. İstediğim kadar nokta koyabilirim. Kendim çalışma şeyine göre ayarlayabilirsiniz. Şu noktaları koydum arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Noktaları koyduktan sonra arkadaşlar tekrar buraya geliyorum. Kısa yolu V idi. Şimdi bu noktalardan aşağı doğru çekiyorum. Bakın aşağı çektikçe dB'ye dikkat edin. 13, eksi 13 dB'deyken aşağı doğru çektikçe sesin kısıldığını görüyoruz. Eksi 42. Tamam. Ne olacak biliyor musunuz şimdi? Buradayken ses yüksekteyken buraya doğru kısılacak. Sonra tekrar bakın yukarıya doğru gidiyor grafik. Tekrar artacak ses. Dikkat şimdi.
Yani ben kalktığımda sallantıdaydık. Kalktım, gözümü açtıktan sonra halen sallanıyorduk. Baktığımda yatak, bizim yattığımız odadaki kolonların kirişleri falan hep kırılmıştı yani. Biz de o esnada annem zaten uyanmıştı, mutfak bölümünde su içiyordu.
Şimdi arkadaşlar mutfak bölümünde su içiyordu diyor. Bakın tekrar burada ses yükseliyor. Tekrar sesi ama çok kısık oldu sanki. Sesi birazcık bakın buralarda çekiyorum. Eksi 42'ye böyle çekiyorum. Alttaki fon müziğinin sesini kısıyorum birazcık arkadaş. Alttan az az gelsin, tamam. Şimdi birazdan daha da dramatize edeceğim bu sahneyi. Bakın şimdi. Şuralarda yüksek. Aynı şekilde bunun da oynayabilirim değerli arkadaşlar. Bakın bunun da oynayabilirim. Bakın bunun da şu kısımlarını seçeyim pen tool'u. Bunun da seçtik, pen tool'u seçtikten sonra bunun da şu kısımlarını çekeyim aşağıya. Hani bu yüksek olsun, bu kısık olsun. Tamam, bunu da böyle yapalım. Şimdi dikkatle bir dinleyelim.
Yani ben kalktığımda sallantıdaydık. Kalktım, gözümü açtıktan sonra halen sallanıyorduk. Baktığımda yatak, bizim yattığımız odadaki kolonların kirişleri falan hep kırılmıştı yani. Biz de o esnada annem zaten uyanmıştı, mutfak bölümünde su içiyordu.
Şimdi burada duruyorum. Mutfak bölümünde su içiyordu diyorum. Buraya bir es veriyorum. Şimdi burada radyo mantığını düşünün. Şimdi burada müziği tekrar yukarı çıkaracağım ama çocuğun da arkadaşlar sesini kısacağım. Tamam mı? Çocuğun burada sesini kısacağım ki ama kesmeyle yapayım bunu. Jileti aldım elime tekrar. Çünkü sözünün devamını getirmesi gerekiyor. Biraz duygusallık vermek için arkadaşlar şu şekilde yapıyorum. Bu ara bölgeyi kesip atmayacağım. Sadece birbirinden ayırmak için yaptım bunu. Şöyle kaydırayım. Tamam. Bu şekilde kaydırayım. Şimdi burada arkadaşlar yapmam gereken aynı şekilde bakın şu arayı boşluk bıraktım. Sözü burada devam edecek. Ben burada müziği tekrar yükselteceğim. Tekrar pen tool'u aldım. Buraya bir tane nokta koyayım şu orta kısma. Tamam. Yukarıya doğru çekeceğim burayı. Bunun sebebi şimdi anlayacaksınız. Bakın şu şekilde yaparak burada tekrar konuşacak ya şu kısımda. Bakın imleç şuraya geldiğinde burada tekrar konuşacağı için benim burayı kısmam gerekiyor bu sefer de. Tamam. Yani o konuşurken onu kısıyorum. Öbürü konuşurken, öbürü çalarken de onu. Şimdi görüntüye de dikkat etmem lazım. Görüntüyü de burada bir ayar çekeceğim görüntüye de. Şimdi dikkatle dinleyelim. Şu grafiklere de bakalım burada detaylıca. Bakın üstüne geldiğindeki olacak şeye bakın. Tekrar bir izleyelim.
Yatak Yani ben kalktığımda sallantıdaydık. Kalktım, gözümü açtıktan sonra halen sallanıyorduk. Baktığımda yatak, bizim yattığımız odadaki kolonların kirişleri falan hep kırılmıştı yani. Biz de o esnada annem zaten uyanmıştı, mutfak bölümünde su içiyordu. Hepsini topladım, herkes uyanmıştı. Biz de
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Burada yaptığım şey şurada çocuğun konuşmasını silmedim bakın. Sadece kaydırdım. Şu boşluk bıraktım. Bakın kaydı. Şuraya çektim. Tekrar kaleme geleyim şeye. Burayı boş bırakarak burada tekrar müziği yükselttim. Tamam. Ne oldu? Bakın.
Da annem zaten uyanmıştı mutfak
Dikkat edin, şuraya yükselecek şimdi ses. Bakın aşağıdan yukarıya doğru.
bölümünde su içiyordu.
Şimdi geliyor, çocuk konuşacak ve tekrar aşağı indiriyorum. Bakın aşağı doğru grafiği gördünüz o noktaları.
Hepsini topladım, herkes uyanmıştı. Biz de tam o esnada sallanırken bu biraz durdu, durur gibi oldu. Esnada binadan çıkmak için çıkış tarafına doğru yöneldik. O esnada tam çıkacağımız esnada bir deprem daha gerçekleşti.
Bir deprem daha gerçekleşti. Şimdi tekrar arkadaşlar burada tekrar jileti elime alayım. Buraya tekrar bir şey koyayım. Tamam mı? Buraya da koyayım. Şimdi şunu çekiyorum. Buraya da çekiyorum. Şimdi araya yine müziği yükselteceğim burada, tamam mı? Burada yine müziği yükselteceğim. Burada da çocuğun sesini biraz kısalım. Bakın yavaş yavaş kısalım. Hani yavaş yavaş kısalım. Noktayı koydum. Bir tane daha nokta koyalım şuraya. Göremiyoruz gerçi. Tamam, şuraya koyayım. Bakın yavaş yavaş çocuğun sesini kısıyorum. Burada ise yapacağım şey bu sefer de şöyle yapalım. Şu ortaya da bir nokta koyayım. Evet, bu sefer de arkadaşlar sesi tekrar yükseltiyorum. Bakın. Sesi tekrar yükseltiyorum. Şurada tekrar çocuk konuşacak. Dolayısıyla burada tekrar kısalım. Bakın burada tekrar eski seviyelerine doğru çekiyorum. Bakın şimdi. Baştan şu kısımdan dinleyelim.
Yatak bizim yattığımız odadaki kolonların kirişleri falan hep kırılmıştı yani. Biz de o esnada annem zaten uyanmıştı, mutfak bölümünde su içiyordu. Hepsini topladım, herkes uyanmıştı. Biz de tam o esnada sallanırken bu biraz durdu, durur gibi oldu. Esnada binadan çıkmak için çıkış tarafına doğru yöneldik. O esnada tam çıkacağımız esnada bu depremle birlikte çöktük. Yani
Şimdi gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde kendinize konuşmalarınızın altından müzik verirsiniz. Siz konuştuğunuzda müziği arkadaşlar kısarsınız. Siz sustuğunuzda müziği bakın. Siz konuştuğunuzda müziği kıstık. Konuşmanız bittiğinde müziği yükselttik. Siz tekrar konuştuğunuzda müziği kıstık. Görüyorsunuz onun dalgalarını. Siz konuşma bittiğinizde burada tekrar müziği şey yaptık. Peki bunu yaptık ama arkadaşlar görüntüyü de yavaşlatmamız gerekiyor şuralarda. Bakın şimdi, çünkü niye? Görüntüyü de burada slow motion yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Sebebi şu. Madem buralarda o şey payları verdik. Böyle şimdi görüntüyü de burada bir yavaşlatalım. Bakın şimdi nasıl yapıyorum. Şimdi daha güzel olacak. Çünkü Onu yaptığımızda daha iyi duracaktır. Bakın şimdi görüntüyü yavaşlatacağım. Jileti aldım. Şu boşluk bölümü yavaşlatacağım. Çünkü burada müzik yükseliyor. Buraya bir jilet. Şu boşluğa da bir jilet. Şu boşluğa da bir jilet. Şu boşluğa da bir jilet. Bunu jilet atmamın sebebi silmeyeceğim bakın. Yanlış anlamayın. Silmeyeceğim. Sadece arkadaşlar amacım buraları yavaşlatmak. Bakın şimdi geldik. Nasıl yavaşlatacağınızı göstereceğim. Bakın şimdi şöyle yapayım. Evet. Bu sefer videodayım, tamam mı? Videodayım. Şu sesleri kapatayım. Seslerle işimiz bitti. Öğrenmiş olduğunuzu düşünüyorum. Videoyu tekrar izleyerek de yapabilirsiniz. Şuralara jilet attım. Ara bölgeleri silmiyorum. Şimdi o ara bölgeye gel. Maksat bunu diğerlerinden ayırmak. Çünkü ayırıyorum ki birazdan görüntüyü yavaşlatacağım. Diğerleri de yavaşlamasın. Sadece ben şu bölgenin yavaşlamasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden ben jilet attım ki yapacağım işlem bütün hepsine yansımasın. Bütün hepsine olmasını istemiyorum bu yavaşlatmanın. Sadece şu bölüm ve şu bölümü yavaşlatacağım. Şimdi yavaşlatıyorum. Geldim arkadaşlar. Mouse'u sağa tıkladım. Bakın çok basit. Yukarıya geliyorum. Yukarıdan aşağı geldim. Speed diyor. Hız diyor. Duration'da süre demek. Hız diyor. Bakın yaptığım işlemi tekrar gösteriyorum. Geldim. Seçiyorum önce tabii ki. Tıklayacağım. Mesela bunu da seçsem bu da yavaşlar. Bakın. Hangisini seçersem. Bana ne lazım? Şu ara bölge, yani müziğin altta, fon müziğinin alttan yükseldiği yeri yavaşlatacağım ki daha dramatize edeceğim. Bakın. Şimdi sağa tıkladım. Burada speed var. Speed'e geldim. %100 diyor. Bakın sağa tıkladım. Speed'e geldim. Sürede diyor 14 saniye. Şimdi mantıken düşünün. Şöyle yaptığımda bu süre 14'tü değil mi? 14'ü 22 saniye oldu. Bakın 14 saniyelik bir video 22 saniyeye çıktı o aradaki bölge. Yani bu ne demek oldu? 14 22'ye çıkıyorsa siz bu videonun süresini uzatmış oldunuz demek. Dolayısıyla yavaşladı demek. Bu tarafa çekersem onu 14'ü 9'a çekersem bu sefer de bu videoyu hızlandırmış olurum arkadaşlar. Tamam mı? 14 saniyelik bir video 6'ya düşüyorsa hızlanmış demektir değil mi mantıken? Öyle düşünün. Kaçtaydı? 14'teydi. %100'deydi şu kısımda. %100'deydi. Değil mi? 14. Evet. Tam böyleydi arkadaşlar en başta. %100'deydi. Şimdi bunu böyle ben alıyorum. Ne kadar çok çekersem o kadar yavaşlayacak arkadaşlar. Aynı zamanda süre de uzayacak. Çünkü bakın duration süre demek. Şimdi 14 saniyelik görüntüyü ben 22'ye kadar çıkarıyorum. Reverse speed tersten oynatma, tamam mı? Tersten videonun sonundan oynatar bu sefer de. Onlara gerek yok şimdi. Okey dedim. Bakın burası. Bakın şimdi arkadaşlar. Seçtik. Bakın şimdi izleyelim. Şu kısmı yaptım ben sadece.
Biz de o esnada annem zaten uyanmıştı, mutfak bölümünde su içiyordu.
Hepsini topladım.
Gördüğünüz gibi yavaşlamış olması gerekiyor. Tekrar bir deneyeceğim. Speed biraz az, yetersiz geldi gibi sanki. Olmamış zaten herhalde. Şöyle yapalım. 21 saniyeye kadar çıkaralım. Bakın şimdi. Evet, 21 saniyeye çıkardım. Şimdi oynatayım.
Hepsini topladım. Herkes uyanmıştı.
Tabii bu senkron da kaydı. Yani çocuğun konuşmasıyla ona dikkat etmedim şu an. O sonraki iş. Ona dikkat etmedim. Sadece burada dramatize etmek amaçlı. Tekrar burada yavaşlıyor. Eski haline geliyor. Burada yükseltmiştim. Şimdi tekrar buraya da aynısını yapacağım arkadaşlar. Burada da çünkü müzik yükseliyor. Buralarda dramatize edeceğim. Geldim. Sağa tıklıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sağa tıklıyorum. Speed diyorum. 11 saniyelik bir videoymuş orası da. Bunu da arkadaşlar hatta bu sefer de mesela bir 11 saniye, bunu da 3 saniyeye düşüreyim. Bakın şimdi. Gördünüz mü nasıl kısaldı? Bakın burası nasıl kısaldı. Şimdi kısaldığı için de şurada siyaha düşecek. Bunu da istemeyiz. Şimdi bakın nasıl kısaldı. Gördünüz mü nasıl kısaldı? Şunu eğer bilgisayarınız zorlanıyorsa arkadaşlar oynatmada bunu şu 1/4 yaparak şu görüntünün şimdilik kalitesini düşürüyorsunuz. Ama montaj yaptığınız, export yapacağınız zaman görüntüyü arkadaşlar görüntüyü etki etmez bu, tamam mı? Siz montajı rahatlıkla oynatabilin diye, videoyu rahatlıkla yapabilin, donmasın diye düşürüyorsunuz kalitesini şimdilik. Tamam mı? Ama çıktı aldığınızda bu çıktıya yansımayacak. Burada ön izleme amaçlı. Şimdi bakın o kısaltmıştım orayı, bakın.
Esnada.
Tabii ki hızlandırmak burada yapılacak iş değil. Tekrar bunu geri alıyorum. Speed'i, hızı yükselteceğim. 11 saniyeydi. Bunu tekrar 17, 18, 20'ye kadar çekeyim. Bakın şimdi uzadı orası. Şimdi izleyelim. Şimdi burası, bakın burası normal hızla giderken burada yavaşlayacak. Dikkat.
Esnada.
Yavaşladı.
Bu da Depremle birlikte
Anladık mı arkadaşlar? Bu şekilde görüntü ve sesin ayarlarıyla oynamış olduk. Bu şekilde sizler de ayarlarıyla, sesin diğer ayarlarıyla da oynayabilirsiniz. Veya bir şiir okumak istediğinizde örneğin arkadaşlar, şiir okumak istiyorsanız, alttan müzik gelsin istiyorsanız, dediğim gibi şiiri siz okuduğunuzda ya da bir radyo metni tasarladığınızda arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Sesi kısarsınız, tamam mı? Müziği kısarsınız. Siz konuştuğunuzda müzik yükselir. Yine siz konuştuğunuzda arkadaşlar müzik kısılır. Siz konuştuğunuzda tekrar müzik. Bu şekilde bio, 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 bio. Tamam mı? Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurayı bir komple bir şey yapayım, seçeyim. Komple siliyorum. Şimdi burayı tekrar bir alayım. Tamam, alayım. Şöyle çekeyim. Tamam. Şimdi şu alttaki görüntü kalsın. Tamam, yine kalsın. Tekrar bir alayım. Bir daha göstereceğim şimdi size. Kaç dakika oldu bu arada? 22 dakika olmuş. Yeterli, daha uzun olmasın çünkü ondan sonra sıkılıyorsunuz, izlemeyeceksiniz. Şimdi sadece export almayı göstereyim. İşleminiz bitti. Videoyu tasarladınız diyelim. Bakın şu videoyu, az önceki videoyu tasarladınız, bitti diyorsunuz. Nasıl export alacaksınız? Export çıktı almak demek. Şimdi nasıl export'a, artık bana bu videoyu hocam ben bilgisayarıma indirmek, bilgisayarıma almak istiyorum, sosyal medyada paylaşacağım diyeceksiniz. O zaman yapacağınız işlem şu. I'ya basıyorsunuz. Videonun başına geliyorsunuz. I'ya basıyorsunuz. Sonuna da geliyorsunuz. Sonu da burası diyelim ki. Bakın videonun sonu gözüküyor. O'ya basıyorsunuz. Şimdi yaptığım şey şu, in out verdim. Ama burası neydi? Program bölümüydü. Program bölümünde in out yaptığınızda arkadaşlar aslında yapacağınız şey şu. Ben bu taralı alanı export yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu taralı alanı export yapacağım diyorsunuz. Eğer in out verdiğiniz yer yanlışsa şuradan tutup bunu böyle çekebilirsiniz ya da in out'u silebilirsiniz. Bakın sağa tıklayıp, tamam mı? Sağa tıklayıp burada clear in out diyor. Mesela sildim. Tamam mı? Geliyorum, I'ya bastım. Şimdi kesme için bu işlemi yapmıyorum. Ben export için yapıyorum. Çünkü bunu niye yapıyorum değil mi? Eğer I, O'ya basmazsam gider şuraları da arkadaşlar export alır. Gider bu siyahlıkları da, bakın buralar bomboş. Gider bu kısımları da export alır. Bunu aldık arkadaşlar. Ondan sonra geleceğiniz yer, size uzun yolunu gösteriyorum. Bakın file yerine geldik. Export'a geldik. Export'tan media kısmına seçtik. Şimdi size soracak, gelecek. Evet. Şimdi size soruyor. Format H264 olsun arkadaşlar. Yani bu telefonlarınıza rahatça oynatabileceğiniz MP4 demektir. Tamam. Şimdi şurada çok önemli bakın. Şu alan çok önemli. Burada diyor ki search range diyor.
Burada diyor ki search range diyor. Yani kaynağımızın dizilimi nasıl olacak diyor. Şimdi burada in out vermiştik ya başına sonuna. Bakın entire sequence diyor. Yani tüm sekansı alır. Yani 4 saatlik tüm sekansı alır o. Ama biz onu ister miyiz? Ne yapayım ben o diğer siyah boş yerleri? Hayır, onu istemiyorum. Ben in out'luk yeri istiyorum. Bakın 4.25'lik oldu. Tamam. Work yani çalışma alanı dediğinizde de komple alır. Hayır, ben onu istemiyorum. Burayı mutlaka seçin. Sekans in out, yani seçilmiş in out verilmiş yeri al sadece diyorsunuz. Şimdi burada H264 var. Tamam. Nereye arkadaşlar? Yüksek bitrate olsun. Doğru. Bunları ellemiyorsunuz. Output çıktı adı teknik 01. Tamam, bunun kaynağını nereye indirelim bu videoyu diyecek olursa masaüstü diyelim. Adını tekrar verebiliriz bu araya. Hüzün diyelim. MP4 arkadaşlar, değil mi? H264 MP4'tür. Hüzün diyoruz. Bakın adı değişti. Ondan sonra burada arkadaşlar use previews'ı kullanma, yani ön izleme yapsın mı export yaparken diyor. Hayır. Tahmini dosya boyutunu 342 MB diyor arkadaşlar. Bu yüksek bir megabyte. Yani iyi bir kalite aslında. Time code, bunlara basmanıza gerek yok, tamam mı? Audio'ya bir bakın. Şuradaki basamadım. Herhalde tıklama izin vermiyor. Queue'ne demiyoruz. Bu arkadaşlar kuyruğa alma, sıraya alma demektir. Yani videoları export yapmıyor, sıraya alıyor. Daha sonra sırayla arkadaşlar şey yapıyor. Bakın videonun 48.000 Hz ses çıkışı var arkadaşlar. 30 FPS diyelim, 29.97 yani saniye başına düşen kare sayısı arkadaşlar. Progresif, gelişmiş, stereo çift kanal diyor. Export dediğimde arkadaşlar başlayacak bunu render yapmaya. Tamam, bakın render'ın diyor kalan zaman. Şimdi bunun render'ını masa üstüne gelecek. Bakın 2 saniye tahmini diyor kalan zaman. 2 saniye estimate diyor. Şimdi tabii için çok boş olduğu için rahatlıkla export yapıyor arkadaşlar. %87. Siz de yapacağınız bir çalışmanın bu şekilde exportunu alabilirsiniz. Bittiyse işiniz, tamam hocam bana yeterli diyorsanız bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bitti. Arkadaşlar şimdi 42 ne ya? Düşecektir herhalde o. 34 dakika çok yani tele bilgisayar şey olduğu için, iyi bir bilgisayar olmadığı için zorlanıyor montajda. O kadar olmaması lazım. Neyse, farz edin ki oldu arkadaş. 37 dakika bekleyemeyiz. O düşer gerçi ama cancel diyeyim. Gelecek yer şurasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Şurasıdır. Kapatayım projeyi. Gelecek yer şu masa üstüne şuraya bir yere gelecek. Evet, gelmiş herhalde. Bakayım neye nasıl gelmiş. Büyük bir ihtimal açılmayabilir ya da kısa oynatacaktır.
Evet, açılmaz çünkü projeyi yarıda kestik, unutmayın. Bakın normal ama şunu bilmiş olun en azından normal bakın bu şekilde gelecekti arkadaşlar buraya. Zaten geldi ama içi boş. Çünkü yarıda kestim projeyi. Siz devam etseydiniz bu buraya gelecekti. 360 MB gelecekti. Tamam arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yorumlar arkadaşlar anlamadığınız bir nokta olursa sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.